Merhabalar efendim. İmam ı Buhari Hazretleri. İmam ı Buhari Hazretleri hadis alimlerinin en büyüğüdür. Kur'an-ı Kerim'den sonra dünyanın en kıymetli kitabı olan Buhari Şerif adıyla meşhur hadis kitabını yazan büyük İslam alimidir. Hicretten 194 sene sonra Buhara'da doğduğu için Buhari denilmiştir. Semerkant'ta Ramazan bayramı gecesi 62 yaşındayken vefat etti. Kabri Semerkant'tadır. Hadis ilminde çok yüksek derecede idi. 300 binden fazla hadis-i şerifi senetleriyle, vesikalarıyla birlikte ezbere bilen bir alimdi. Kur'an-ı Kerim'den sonra dünyanın en kıymetli kitabı olan Cami-i Sahih hadis kitabı, buna Buhari Şerif diyerek meşhur olmuştur. Bu kitabın yazarıdır. İçinde Buhari Şerif hadis kitabında 7275 tane sahih hadis vardır. Bunları 600 bin hadis-i şeriften seçmiştir. Ve bu kitabı 16 senede vücuda getirmiştir efendim. Her hadisi şerifi yazacağı zaman gusül abdesti alır, 2 rekat namaz kılar ve sonra istihare yapardı. İmam Buhari Hazretleri Allahu Teala'nın salih kullarından idi. Zamanında hadis ilminde kitap ve sünnetin manalarını anlamada zekası, fıkıh bilgisi çok yüksekti. Zühd ve verası kuvvetli, içtihadı yani hüküm çıkarmada bir eşi yoktu. İmam-ı Buhari'nin küçük yaşta gözleri bir hastalıktan dolayı görmez oldu, yani kör oldu. Annesi tedavi ettirmeye çalıştı fakat oğlunun körlüğü devam etti. Çocuğunun gözlerinin görmesi için uzun zaman annesi Mübarek Hatun, o da bir evliya, dua etti. Bir gece rüyasında Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı gördü ve ondan dua istedi. İbrahim Aleyhisselam ona dedi ki, üzülme, Allahu Teala oğlunun gözlerinin nurunu geri verecek diye ona müjde verdi. Sabah olunca İmam-ı Buhari'nin gözleri tekrar görmeye başladı efendim. Hoşça kalınız.